Dağlara, ovalara, denizlere bahar gelmiş. Börtü böcekler, çiçekler, miskü amber kokuları. Nasıl da cikcikleşiyor kuşlar, nasıl da cıvıl cıvıl her yer. Rengarenk. Bunlara sadece güzel demek yeter mi? En ufak zerrene kadar hissetmedikçe, ruhunun da tıpkı onlar gibi güzelleşmesine izin vermedikçe, güzele güzel demişsin, ne yazar? Berraklaşmadıkça kalbin, durulaşmadıkça zihnin, düşüncelerin, masumiyet yerleşmedikçe gözlere. Güzele güzel demişsin, ne yazar? Deme. Deme güzel deme, seviyorum deme, neşe deme, sevda deme, aşk deme. Hissetmedikçe, yüreğini onlarla doldurmadıkça deme. Sen önce yüreğini sarmalarına izin ver. Yüreğinde bir pandemi misali sevgi demi, aşk demi, huzur demi yarat. İşte bu salgın, yüreğini ele geçiren bu güzel salgın, yavaş yavaş tüm vücudunu ele geçirip kendiliğinden dökülecek artık dilinden. Gözlerin, güzelliklerin mabedi olacak, davranışların. Yani güzelleşecek her şey yürekten yaşar isen. Acı sende tatlı olacak, hüzün neşe olacak. Arif'in dağlarına gelen bahar senin yüreğinde de yaşanacak. Cennet olacak gittiğin yerler, gıpta edecek, imreneceklerin olacak. Velhasıl sevdikçe sevileceksin. Sevdikçe güzelleşeceksin, sevdikçe büyüyeceksin. Sevdikçe.